Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşlerimle beraber Gartic oynayacağız.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Şimdiye kadar istekli bir sen Ben bunu güzel anlatırım.
Buradan tahmin edeceğiz. Yazı yazmak yok biliyorsun değil mi?
Hadi canım.
Lens kutusu yazdım.
Ya Erva, çocuğa niye söylüyorsun?
Aa, ama uygulamadan çıktı.
Bu ne? Ya bu ne ya? Mağaramda mutluyum mu? Ufak bir teknik aksaklık yaşandı az önce. Kimse birbirinin telefona bakmasın ya.
Ama merak ediyorum ya, gözüm kayıyor.
Ecre git şuradan. <laughs> Allah'ım ya.
Şu şeyi niye açtın?
Ay, <laughs> Türk bayrağı.
Hayatta bilemezdim.
Yaşasın ırkımız.
Geceden çak. Ay.
Ecre, Erva. Oha ya.
Anne anne çiziyorsun ya.
Ya gayet de açıklayıcı çizmiştim bu arada. Gece lambası.
Ha, gece lambası. Lamba dedim ben, onu da saymışlar.
Ama gece lambası oldu tamam.
Ama hile yapıyor oyun.
<laughs> Hile yapıyor oyun.
Bakıyor musunuz?
Hayır. Nasıl ya? Öf.
Mamudo kurban niye doğdun?
Ha. Tamam.
Ecrin bil.
Ya bu
Artık ya.
<laughs> Ecrin nasıl, ne demek bu ne?
ne?
Ya bu şeyi nasıl büyütüp küçülteceğiz?
Gayet açıklayıcı bir örümcek çiziyorum.
Ha, tamam.
Ya oha ya. Direkt onu çizseydim.
<laughs> Çizdim zaten. Bilemediniz.
Ben bunu nasıl çizeceğim?
Ecrin sana iki seçenek verdi. <laughs> Çizebiliyor.
Onu da çizemezdim.
Bu ne ya?
Ah, ah, ah!
Evet.
Tamam.
Mamudo kurban niye
Nasıl ya?
<laughs>
doğdun?
Dinozor yazdım, kabul etmedi.
Ya dinozor mu yazdın?
Yılan yazdım.
<laughs>
Doğru yazım öyle. Doğru yazımı dinozor. Ya DK bilmiyor ya. Görürsünüz, buraya koyacağım ne doğru yazımı neymiş. Puanım yendi, hakkım yendi.
Dinosaur.
Hakkım yendi. Göbekli adam. Hah. Ne? <laughs> Bakın bakın ne yazdığıma bakın. <laughs> Kardan adam yazacağım ben. Kardan adam. Ya öf. Göbekli adam yazıyordum. En son kalmış orada.
Ben söyleyeyim mi babama şarkı kapatsın?
Gelmiyordur ki sesi.
Bak bunu çok güzel çizeceğim. Hiç gelmiyor.
Biraz kızsın.
Arkadaşlar Barış Manço kırmızı çizgimizdir.
Baba!
Şarkıyı kısar mısın? Video çekiyoruz.
Ben bunu biraz sanatsal çizmek istediğim için biraz uğraşacağım.
Bir dakika.
<laughs> Başladı bizim mesai.
<laughs>
Tamam.
Ya ben anladım da adını unuttum.
<laughs>
Sonra bir şey mavi bir şeyler su gibi bir şey çizmişsin oraya.
Salak.
Ece çizdiği şeye bak.
Anlamadınız mı hala?
<laughs> Niye?
Ecrin bu ne biçim bir çizim ya?
Anlaşılabilir bir çizim görmüyorum ben orada.
Biraz daha bir şeyler ekle.
Ya ne ekleyebilirim?
Bu ne Ece?
<laughs> Bir dakika.
Ha tamam buldum. Ya bulamamışım. Çok ipe benziyordu.
Ama bu biraz zor bir şey. Ben bunu nasıl çizeceğimi bilmiyorum. Aklınıza gelmez.
Ece bu ne?
Buldum lan.
Nasıl buldun?
O neydi? Salam mı?
Salamdı. Buldum, buldum, buldum.
Iy, hiç sevmem.
Ezikler.
Benim hakkım yendi. Dinozordu o. Hakkım yeniyor arkadaşlar. Hakkım. Ya ama ben hızlı yazamıyorum ki. Elimde telefon yok. Ama ilk önce ben bildim galiba. Çok kolay arkadaşlar. Söylüyorum hemen.
Biliyorum hemen.
Söylüyorum hemen. Biraz sanatsal çalışmak istiyorum. O yüzden yavaş yapacağım. Bir de şöyle bir şey çizeyim var. Ece'nin anlasın.
<laughs>
<laughs>
Ben yazdım.
Yanlış yazmışsın.
Nasıl yazılıyor ki?
Ecrin.
Ha. Abla. Olmuyor.
Ne yazıyorum bir bakayım. Mikrofon. Değil mi?
Yazıyorum olmuyor.
Mikrofon. Ha.
Tamam işte.
Ha. Ha. Ya. Hile. Hile hurda bunların hepsi. Hile hurda.
Aynen. Ya 10 puan var aramızda, ne TDK'sı ya.
Kes. Ondan kesti zaten.
Hadi hadi susun, noobsunuz.
Kral bir tamam. Tamam. Koydun mu?
Bu ne ya?
<laughs>
Bir dakika. Sus bir, kafamı karıştırma. Ecrin birazcık daha bir şey ekler misin?
Ece sakın söyleme. <laughs>
Ne istiyorsun?
Ya bu bok gibi çizdin ama sen bunu ha.
Yo ben anladım. Minecraft kafasıyla düşünmen lazım biraz. <laughs> O da takmış pistona ya.
Aa! Ya ne?
<laughs> Kırmızı yazdım. Çarşaftı. Minecraft yatağın çarşafı.
Sen görmüşsün.
Görmedim Erva. Kötü zaten.
Bu ne?
Çarşaf.
<laughs> Oha, şu aşağıdakini nasıl çizeceksem. Ben yanlış bir hayvan çizdim. Başka bir hayvan. Yani o türden bir şey ama. <clears throat>
Ya bunun başkası var mı ki?
Var. Cevap kuğuydu.
Ama ördeğe benzetmişsin.
Evet öyle benziyor.
<laughs> Ya dedim zaten böyle değildi bu dedim de.
Çok güzel çizmiyor mu?
Koydum ya.
Ya benim şeyimi şey yapmamış.
Ha, aynen aynen.
Ya hayır ya baksana.
Kaza trafik yazmışsın.
Hayır gitmemiş ki mesajım.
Silseydin kaza trafik.
Ya sen benimkini görmedin değil mi?
Bir tanesi gördüm. Onu seç.
Hangisini gördün?
İnşallah onu seçmemişsin.
Biri mi gördün, iki mi gördün? Çabuk çabuk.
Biri gördüm, biri gördüm. Dadıyı görmüştüm. Ne yapayım? <laughs> Senin ekranına bakıyordum o sıra.
Abla ne anladın, daha hiçbir şey çizmedi.
Bu arada civcivi de ilk çizdiğinde direkt şak diye bilecektim de yazamadım 2 saat. Kopya vereyim mi canım?
Hayır.
Ne çiziyorsun sen şu an ya?
Tövbe yarabbim. Çizdiği şeye bak. Suda sektirmeyi çizdi.
Taştı. Ama çizemedim çünkü daha anlayamadım pek.
Ecin niye öyle bakıyorsun, taşı daha nasıl çizebilirdi? Çok basit. Çok basit.
Hiç algılayamadım ki.
Aşırı basit. Hazırlanın.
Bütün dünyada olan şeyler var. Ben ne bileyim oradan taş mı?
Kim çiziyor abi?
Ecrin.
Çok güzel de çizdim.
<laughs> Tamam, buldum buldum.
Durmayın.
Önce ben cevapladım yalnız.
Eva yazıyor.
Yok pardon, Erva'ymış.
Sen bakmıyorsun değil mi yandan yandan?
Erva saçmalama. Yine yani önce bir ayarlayamamış.
Sürekli farklı bir şey çiziyor. Ben anlamadım ki.
Sürekli daha çok info veriyorum sana.
Ecrin <laughs> fıstıktı.
Ne fıstığı?
Tabakta, pakette, <laughs> yerde, açık kapalı.
<laughs> Ağzının içine çizecekti artık biraz daha biraz. Ben zor olanı seçeceğim.
Allah.
<laughs> Bok gibi oldu. <laughs> Keşke diğerini seçseydim. Ya ben bunu size nasıl çizeyim? Hiç aklım hayalime de gelmiyor çizme.
Ha dur dur dur, buldum buldum. Çabuk çabuk ol. Çabuk ol. Bu çizdiğim şey. <laughs> Çizdiğim şey.
Ha, buldum.
Oh be.
Ya.
Tamam, bu o daha mantıklıymış. Diğeri aklıma gelmedi, nasıl çizeceğim.
Bu ne?
Baklavaydı. <laughs> Yazıyor.
Ecrin ya.
Yazıyor, yetişemedi. <laughs> Yetişemedi
Ama hile yapmayın.
Kas yazdım.
zaten. Baklava. Bu arada baklavayı nasıl çizebileceksem. Diğer seçenek suydu. <laughs> Suyu seçmedim, baklavayı seçtim.
Ben bunun ne olduğunu unuttum. Nasıl çizeceğim ki ben bunu?
<laughs> Göster bakayım, söyleyeyim sana.
Bak alt kısım değişebiliyor bazen.
Bu ne?
İndiğin yere göre.
<laughs> Nasıl indiğin yere göre. Ha tamam.
Neydi?
Paraşüt değil miydi?
Paraşüt.
E yazdım.
Benim aklıma gelmedi o.
Vallahi yazdım ya. Bu oyun benim hakkımı yiyor. Ya of. Neyse zaten öndeyim. Let's go.
Bir dakika.
<laughs> Rengini seç.
Ya yuh artık ya.
Ben onun adını unuttum.
Oha.
<laughs>
<laughs> Ecrin'e iki bölüm Pepe.
Kesilmiş halini de çiz bari.
Bir bölüm.
<laughs> Ecrin'e iki böyle Pepe mi?
Bir bölüm üçgenler. Bir bölüm TYT Türkçe.
Ecrin sen bunu çok seversin.
Biliyorum ne yaptığını. Yazamıyorum ki.
Ecrin İ harfi de var yani şimdi <laughs> orada.
Ya harfleri bulamıyorum ben. Benim telefonum çok küçük. Direkt yazıyorum.
Ay gördüm. İlkini seçme, ilkini seçme, ilkini seçme.
Hayır, ben onun ne olduğunu bilmiyorum.
İlkini gördüm. Ya <laughs> böyle yan yana oturmamız hiç iyi olmadı.
Ya sen kafana hakim olacaksın.
Arkadaşlar sesler. Kafama hakim olacağım. <laughs> Bakmayacaksın kardeşim.
Yazayım mı?
Gözüne hakim olacaksın.
Yazayım mı?
Neyi? Yazma.
Yazayım mı? Ablam. Bilmiyorum.
Hiç mi bilmiyorsun?
Ya biliyorum da çizemem ben bunu.
Tam dene biraz.
Çizemem. Yazayım.
Hayır.
Hayır ya.
Bu turu es geçelim. Kim ilk yazarken?
Tamam geç. Hayır ya, öyle bir şey yok ya.
Yazıyorum.
Hayır yazma Ecrin.
Ya abla.
Yazma.
Bilmiyorum ben bunu.
Allah'ım ya.
Bak. Türün şeyini biliyorum. Ama ben bunu çizemem.
<laughs> Şansımı denedim.
<laughs>
O kadar çizilmeyecek olan neydi? Şey.
Bakayım mı? Ha, hayvan başakmış. Ya yazma ya. Ya salak. Elini tutuyorum arkadaşlar. Yazacak yoksa başak yazacak.
Ben çizemiyorum.
<laughs> Şerefsiz. Bak çirkeflik bak.
Şaka yaptım, yazmayacaktım.
Diyor ki kazanmaya giden her yol mübahtır. Gibisinden. <laughs> Çok zordu. Let's go. Alkışlayın, alkışlayın. Ece benim telefonumdan oynuyor da harfler falan İngilizce. Ha, ben çizeceğim. Ay bu hangisiydi? Şeydi galiba.
Ben bilemeyeceğim ya. Niye bunu açtınız?
Bilirsin.
Türkçesini bilmiyorum ben bunu.
O kadar çizdim ki.
Tamam, ne olduğunu biliyorum ama bilmiyorum oyundaki ismini.
Ya.
Türkçe'de neyse o.
Tırpan.
Hayır. <laughs> Hayır.
Ya of ya ben.
Ya nasıl?
Yani bunun ismi tırpandır by the way.
Ha, tırpan aynen.
Tırpan değil, değil, değil. Bak.
Bak tam kopya veriyorum. Bir harfin kopya vereceğim. Ya yok artık ya.
Yazdım abla.
Yok artık. Ama bir şey bir şey.
Çok yakın.
Tamam ama ne bu? Hangi tür? Sadece onun... Ya siz var ya.
Toprak çapası.
Demir çapa.
Ya oha.
Toprak çapası diyor ya.
Vallahi yazıyordum. Bak ilk önce taş çapa yazdım, sonra yazacaktım tabii, yazamadım ama.
Bu çok sıkıcı hem zaten.
Sıkıcı değil, bilemiyorsun.
Ya bilmiyoruz evet, ben o kadar iyi bilmiyorum Minecraft terimlerini.
Diğeri çok kolay.
Oha. Sanki bilmediğimiz için bilmiyorum.
Ha tamam. Bu ne oğlum? <laughs> Oha Ece nasıl bildin?
Abla 2 saat ı'ları i'leri ayarlıyorum. Yazsaydın ya.
Ha tamam. Ya bok gibi çizdim bu arada ya.
Başka bir şey mi yazıyor şimdi? Ha. Tamam, okey.
Bu ne oğlum? Ne bu ya? Biraz daha detaylı yapsana. Bu nasıl bir şeydir? Ha ha. Bok gibi çizdi ya. Ama altın kılıç yapmaya çalışıyor. Mum yaptı, meşale yaptı. Saman <laughs> yaptı, buğday yaptı, süpürge de yaptı.
Aynen aynen.
Ece'nin çok iyi bileceği bir şey çizeceğim şimdi.
<laughs> Bu nasıl yazılıyor?
<laughs> O nasıl bir gülmek ya?
Ve ismi neydi? <laughs> Dur. Heh. Abla ben şimdi yazacağım ya bunu. Ama o ablam ben yazış.
Sakallıdır bu arada.
Ben bilmiyorum ki bunun ismini.
<laughs> Bu sakallıdır bu arada.
Abla ben yazınca şey ablam görecek ne olduğunu ve doğru yazışını yazacak ama. O ne lan?
He.
Aa, abla bak dediğimi yapıyor şu an.
Blazer ceket.
<laughs>
<laughs> Neydi oğlum bunun ismi?
Doğru biliyorsun.
Hı. Ne?
Ceket değil de. <laughs>
Blazer. Blazier.
Bilezik.
Ne bunun ismi?
Bilezik. Ajda. Ajda bilezik.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Ya hadi ya.
Hayır, söylemeyeceğiz. Blaze, Blaze, Blaze.
Ha söyleme.
Bildi ya Ecin. Şimdi adını bilmediği için söyledim. Ya bildi, adını bilmediği.
Hala yazamıyorum. Nasıl
Abla.
Ya nasıl yazsın?
yazılıyor?
B, L.
Abla.
<laughs>
Ya
Ebrar abla
Yok artık ya.
Allah'ım ya.
bilemedi ki zaten. Ben chat'e yazdım onun ismini. Doğru yazamadığım için oradan gördüm.
Şuraya koyarsın videoyu.
Blaze, Blaze, Blader, Blader.
İzliyorum.
Bu ne ya?
Ben ne bileyim Blaze olduğunu ismini. Oo.
Ya o. Bu ne ki acaba? Kardan mı? <laughs> Allah Allah. Bilmiyor mu ki acaba? <laughs> Tamam. Bu çok kolay.
He, ismini unuttum lan.
Ben de ismini unuttum.
Ya en sonki blok.
Sus bir dur.
Neydi ismi? Amatis.
Amatist mi?
<laughs> Neydi ya? İsmi neydi? Ecre... Sen Ecrin'e bak, hemen Amatis yazmış.
<laughs>
Yalnız aynı anda attık ha.
Yes be. <laughs> Niye diamond yazıyorsun? Salak mısın?
Ne oldu?
Diamond niye yazıyorsun?
He pardon.
<laughs> Eleman kılıçı. <laughs> Eleman kılıç yazıyor.
Ya of, unuttum ya. Bu puanları toplayacak.
Ben daha chat'e yeni tıkladım ya.
<laughs> Oo, şunu yapsam hayatta bilemezsiniz. Bok. Ha, buldum. Bu ne ya? Ha. Ya öf. Minecraft'taki gibi çizsene. Oho, siz Minecraft'taki gibi çizmiyorsunuz ki.
Ben Minecraft saatini nereden bileyim?
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Minecraft'ta saat mi var?
<laughs> Biliyorum biliyorum da onu. Evet var da.
Şunu çizsem bilemezsiniz. O yüzden şunu çizeceğim. Oo, siz bunun
Hadi ya çiz.
adını nereden bileceksiniz?
Bak biliyorum ne olduğunu ama acaba adı neydi?
Aynı göründüğü gibi arkadaşlar adı. Şey düşünmeyin ama İngilizce düşünmeyin. <laughs> Siz bunu bilemezsiniz, hadi bakalım. Diğeri de ama çok zor. Diğerini hiç bilemezdiniz.
Ya ben bunun adını unuttum.
O ne peki?
Birleşimi. Bu ikisinin birleşimi.
Taş kız.
<laughs>
<laughs> Kızıl taş. <laughs>
Evet. Kızıltaş, Kızıltaş. <laughs>
Götümden atmıştım komedi olsun diye. Kızıl taş diye bir şey mi var?
Evet. Yes be.
Ya ben de birinciyim bu arada.
Hı, aynen.
Ya bak aynı ben.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Salak mısın ya? Hadi Minecraft şeyi bitirelim. Başka bir...
Hayır.
Ne hayır ya, başka bir şey aç.
Başka bir şey derken?
Başka bir sekmesini aç.
Ya Minecraft oynayalım ya.
Ya bu eğlenceli bile değil.
<laughs> Eğlenceli bence.
Ya hadi be.
Lan insana.
Köylü yazmış.
Ayı yok ki. Panda değilmiş ki.
Ayı olmadığına emin misin?
Eminim.
Ben de ayı yok ki diye yazmadım ama.
Ne oğlum bu?
Hangi ayı yok? Ya ben kopya vermesem bilemeyecek bu arada.
Ha.
<laughs> Ha tamam buldum.
<laughs> İlk sen mi yazdın?
Evet.
Ya.
Ya niye çok yakın diyor?
Aldı yüzüne ne attın?
Biraz kendimden bir şeyler ekledim. Evet. Erva ablam.
Abla çok kolay ya.
Ya golem kabul etmiyor.
Golem ama ne golem?
Ya tövbe yarabbim.
Elmas mı acaba?
<laughs> Elmas golem mi acaba?
Abla hala yazamıyorsan.
Ya ne golem var ya? <laughs> Ya susun ya.
<laughs> Ya ne golem olabilir?
Bak elmas.
Dur Ece söyleme. Daha deminkini benim sayemde bildi zaten.
Tamam. O kadar söyledim hala bilemiyorsan.
Ya çok yakın, çok yakın. Ne dedin ki sen Ecrin?
Bana ne demeseydin.
Ya hayır ya, bilemiyorum ya.
<laughs> Yazdım, cevabı yazdım.
Demir golem ne ya?
Demir Zombi golem yazdım. <laughs> Zombi golem yazana kadar aklına demir golem gelmedi mi? <laughs> Zombi, zombi golem ne ya?
Gelmedi. Allah, ben türü diye düşünüyorum. Golem, golem kış, golem buz. <laughs>
Golem kış, golem buz yazmış. Şaka mı? Kesin şey. Arkadaşlar.
Abla dur bir yazma bir.
Yazacağım. Ne zaman <laughs> köylü değil mi bu? Ha şey. Aa, bildim. <laughs> Bakalım Erman cevaplarını okuyacağız.
Ya hayır.
<laughs> Bunu çok tatlı oldu.
<laughs> Kim ya?
<laughs>
Ecrin hızlı çiz.
Ya abla çiziyorum işte. Üstünün hangi renk olduğunu unuttum ama.
<laughs> Neydi ya?
Lacivert. Demirci. Zombi köylü. Cadı.
Neydi onun ismi?
Gezici.
<laughs>
Tüccar köylü mü diyorsun?
Ha, evet.
<laughs> Ay.
<laughs> Hayır ya, şey vardı. Devesi var ya.
Aha, aynen.
Bu ne ya? <laughs> Ya bu ne oğlum?
<laughs> Tüccar köylü.
<laughs>
Ecrez hiç benzetemedim bu arada.
Ya
Neden?
Ya benzettin aslında da tüccar köylünün kıyafeti böyle mi Erva'cığım?
Steve.
bu Steve miydi?
Evet. <laughs>
Gayet de benziyor, ağlama ya.
Tüccar köylü daha iyi.
Tüccar köylü olsaydı deve çizerdim arkasını.
İşte.
Kes. Ağlama.
Bu ne? Ha. Ya bu değil.
Ama ben bunu... Bir dakika.
Kuzu yazdım, koyun yazacağım ama.
Bu ne abla?
Ay niye söyledim?
Salak.
Abla bir şey diyeceğim.
Of.
O koyuna hiç benzemiyordu. Ben onu hayalet gast yazdım.
Of keşke söylemeseydim.
Daha da güzel çizeceksin. Ama yapamam.
Uçan bir şey orada bacak yapmış.
Çiziyorum. Bunu hemen bilirsiniz.
Birincilik hakkım yeniyor.
Tabii. Az önce Erva siyahi olduğu için ikinci oldu fark ettiyseniz.
Evet, ırkçılığa maruz kaldım.
Tamam.
Anladım.
Bir zahmet.
Ha, anladım. Taş. Beton.
<laughs>
Beton yetmez. Ha. Gittikçe farklılaşıyor.
Abla ne yapıyorsun? Minecraft'ta böyle bir şey mi var?
Evet, ben ekledim bugün.
Yazamıyorum.
Ha.
Çabuk yaz Ecrin. Aferin.
Şişe değil mi oğlum? İksir şişesi.
Ecrin.
Yok ben yazdım zaten onu da kabul etmedi.
Ay. Ağzımdan kaçtı.
Şişe nasıl yazılıyor oğlum?
Vallahi ağzımdan kaçtı.
Şişe <laughs> şişe nasıl yazılıyor? İksir.
Şişe diye mi yazıyor kardeşim?
<laughs>
Ha, iksir miymiş sadece geri zekalılar?
Gerizekalılar kendisi iksir şişerde iksir.
Ya iksir şişesi çizdin.
İksir şişesi. Ya git ya.
Sesi.
Kes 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 kes.
İksirler sıvı olarak mı gözüküyor Minecraft'ta?
Ya sus.
Rezil.
Sus. <laughs> Oradaki puanıyla sen konuşma bence hiç.
Ben yazana kadar.
Tam gülen yüz çiziyordum.
Çok kolay. Dünyanın en kolay şeyini çiziyorum şimdi. Bıyık. Hatta bir tane de örnek çizeyim şimdi, sen anlayamazsın.
Tamam, baklava mı çizeceğim? Dubai çikolatası.
Bir dakika.
Dünyanın en kolay şeyini çizdiğine emin misin Ece?
Şunu yok sayın, tamam mı?
Açı mı yazıyor bu?
Ya çok kolay. Ama şunu ya, şu ne?
<laughs> Bok.
O ne oğlum?
Ha.
Bak yere bir bakın.
Ya bu ne ya?
Yere bir bakın.
Evet gördük yere.
Üste bir bakın.
Ev.
Oradaki ne?
Ha. Bu ne ya? Kapı mı bu?
Mıyat.
Kapı yazdım olmuyor.
Kapı bu.
Ya benim daire içine aldığıma bakar mısınız?
<laughs>
Tamam bakıyoruz.
Ya Ecin o ne ya? Havada bir şey uçuyor.
<laughs> Havada uçan bir şey yapmışsın Ecrin, bu ne?
Havada değil.
Ha tamam buldum.
Şurası.
Bulamamışım.
Şurası duvar.
<laughs> Ecin ne bu ya?
Siz oynamayın lütfen.
Ne? Allah aşkına neymiş? Neydi?
Düğme. Oraya bak anlayın diye o kadar ev çizdim.
Ya düğme o renk değil ki.
Oraya kapının yanına düğme yaptım.
Düğme o renk değil. Gerçi o rengi de var ama.
Tahta düğmeydi.
Yanına kapı da çizseydin.
Ben kapı çizdim ya.
Hiç kapıya ve eve benziyordu o kapı.
Abla yalan söyleme şimdi, şey yap.
Yalan söylemiyorum.
Şimdi sen şey bilemedin diye şeylik yapma.
Niye yalan söyleyeyim? Ya ne diyorsun ya? Boş yapma.
Bilemedin diye şeylik yapma, ağlama.
Şeylik. Bu ne?
Bunun tipleri nasıl ya?
Ablam aynısını çizdi.
I wanna live, wanna live.
Abla ne yapıyorsun?
Bu ne?
Creeper yazdım olmadı.
Ya Creeper'ı ben böyle mi çizeceğim? Abartma.
Bu ne oğlum?
Neye benziyor sizce?
Aynısını çizdin. Hiçbir şey benzemiyor. Zombi yazdım olmadı.
Biraz daha düşün.
Zombi e. Zombi köylü. Zombi köylü.
Daha güzel bir zombi köylü yok. Duolingo kuşuna benzedi.
<laughs>
Ay.
Gördün mü?
Birinciyi gördüm ama yanlış okudum zaten.
Yo.
Let's go. Bu videoyu kim editleyecek?
Sen.
Sen.
Ben editleyemiyorum ki.
Editlersin editlersin. Ananı satayım. Ya yazdım vallahi yanlış yazdım ya. Neyse birinciyim.
Abla!
<laughs> Yine verdi.
Aynı puanı almışız ama ya. Sen yapmış.
Tamam şimdi arkadaşlar hemen unutmuş olabilirsiniz diye söylüyorum arkadaşlar.
Ya.
Sağlıkta tabii ki de herkes unutabilir. Videomuzu beğenebilirseniz, eğer videoyu beğendiyseniz emeği karşılık bir abone olabilirsiniz.